Selamlıyorum. Konuşmamın başında apansız ve çok erken aramızdan ayrılan, kulübümüze futbolculuk yıllarından itibaren önemli hizmetlerde bulunan Numan Cengiz'i rahmetle yad ediyorum. Bu tip organizasyonlarda, daha doğru bir deyişle Hendekspor'un isminin geçtiği her yerde bile adeta gözlerin aradığı bir isimdi Numan Cengiz. Şu anda bile çıkıp gelecek gibi sanki. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Olağanüstü genel kurulumuzun camiamıza hayırlı olmasını diliyor. Destekleriniz için şahsım ve yönetim kurulum adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Net olarak ifade etmeliyim ki ben ve arkadaşlarım Hendekspor'umuzu sportif başarılara taşıma azim ve heyecanın yanında ilçemizin ulusal marka değeri olan kulübümüzü en iyi şekilde temsil etme sorumluluğu içerisinde olacağız. Kurumsal bir anlayışla, sağlam adımlarla ama mutlaka ve mutlaka birlik beraberlik içerisinde hareket ettiğimizde başarı kaçınılmaz olacaktır. Biz inanıyoruz, mücadele etmeye ve başarmaya talibiz. İlçemizde yaşayan Hendekspor'umuza gönülden bağlı herkes bu zorlu ancak imkansız olmayan mücadelede güç aldığımız engin bir kaynak olacaktır. Sonuç itibariyle bu büyük camiadan Hendekspor'umuzun idaresini emanet aldık. Hiç şüpheniz olmasın ki emanetiniz ehil ellerde. Bugün itibariyle de sezon hazırlıklarına başlayacağız. Camiamızın ve futbol kamuoyunun merakla beklediği transfer çalışmalarımızı en az hata ve en doğru şekilde gerçekleştirme arzusundayız. Son olarak bugüne kadar kulübümüze hizmet etmiş herkese teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Genel kurulumuza teşrif eden değerli üyelerimizi ve misafirlerimizi bir kez daha saygıyla selamlıyor. Yeni sezonun Hendekspor'umuzun başarılarına sahne olmasını temenni ediyorum.